Bir hikaye var. Hikaye şu: ilahiyat okuyan bir baba e, ve bu baba e, daha sonra üç teyzesinin üç kızını kaçırıyor. Biriyle evleniyor e, ve bu kişilerden birinin annenizden, Ceyhan Hanım'dan çocukları oluyor ve bu çocukların beşini e, şey yapıyor. Cennete gitmek için e, beşi karnında e, ölürse eğer çocuğu, o da birlikte ölürse cennete gideceğine inandığı için beş çocuğu karnında ölüyor ve bununla ilgili hiçbir hastaneye, hiçbir tedaviye e, gitmiyor. Önce bu kısmı bizimle tekrar paylaşır mısın? Biliyorum defalarca anlattım. İçin de bir kez daha anlatır mısın?
Tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu kısım <clears throat> çok sıkıntılı bir süreç. Ee, yani Ceyhan Keskin on yedi tane çocuk doğuruyor. Biz şu an dokuz tane yaşayan çocuklarız. Yani ortada sekiz tane çocuk yok. Ee, resmi kayıtlara göre de on iki tane çocuğu var gözüküyor bizim ailenin. Şimdi on iki tane çocuğun üç tane çocuğunun ölümü e, usulüne uygunmuş gibi gösterildi. Fakat uygun olmadığını e, iki bin bir doğumlu Armağan Keskin kardeşimin iki bin üç yılı öldürmesiyle ilgili usulüne uygun gösterilmişti. Bununla ilgili mücadele verdik biz yıllardır. Bunu ispatladık, başardık. Armağan Keskin iki bin üç yılında öldürüldüğünde bunun kimliği sildirilmiş, sildirilmemişti. iki bin on yılına kadar da bu çocuğun kimliği bizlerle beraber elimizdeydi. <clears throat> Tabii bu süreçte e, birçok cinayetler daha oldu. Birçok olaylar daha yaşandı. Ama en enteresan tarafı şudur ki e, yedi yıl boyunca öldürülüp gömülmüş bir çocuk ve devlet bundan bir habersiz.
Evet, şeyle ortaya çıkıyor. Yani okul çağı geldiği için hani otomatik kayıt, bu çocuk niye okula gelmiyor diye devlet, Milli Eğitim bunu fark edince ondan sonra gidiyorlar çocuk öldü diye kaydediyorlar. Kafasına göre gömmüş, ölüm kağıdı yok çünkü hastaneye de götürülmemiş.
Evet.
Hastaneye götürülse otopsi yapılacak çocuğun vücudundaki izlerden.
Evet, kendisini kurtaramayacağı için onu götürüp gizlice gömüyor. Ve gömdüğü yer çok enteresan bir şey ki başka bir çocuk mezarının üstüne gömüyor. Yani bunu bize kendileri anlatmıyorlar, söylemiyorlar. Fakat biz yıllar sonra kardeşim mezarını yirmi yıl sonra açtırdık biz. yirmi yıl sonra açıldığında benim kardeşim başka bir çocuk mezarının üstüne gömüldüğünü öğrendik. Yani vahşetin e, gerçekten bir vahşet olduğunu, bir katliam olduğunu ispatlayan bir şeydir zaten bu. Yani mezarlıkta dikkat çekmesin diye sabah erken saatlerde götürüp gömüyorlar başka bir mezar üzerine. E, o dönem yeni ölmüş bir çocuk mezarı varmış. Direkt onu kazıp onun üstüne gömmüşler bunu. Ve yine aynı şekilde defin olayı <clears throat> e, kendilerini işte Müslüman, Mehdi falan sananlar hiçbir şekilde İslami şartlara uygun olmayan bir defin gerçekleştiriyorlar. Yani biz kardeşim mezarına işte olay yeri incelemeyle açtığımızda defin işleminde naaşı mezara koyduğumuzda üstüne işte tahtalarla kapatırız. Ee, üzerine toprak düşmesin diye işte hasır örteriz falan.
Çok enteresan ki benim kardeşimi toprağın içine koyup üzerine toprak atmışlar.
Ve bunu da söyle yapan kendini Mehdi ilan eden bir adam yani.
Evet, e, cenaze namazı yok. Ondan sonra cenaze evi organizasyonu yok. Hiçbir şey yok. Bununla ilgili de yayında kendileri, evet.
Burada şey yapınca eee, abine bunu soruyorlar. Diyorlar ki sen hatırlıyor musun, gördün mü falan. Abin şey diyor, eee, Erdem Keskin, eee, ben böyle bir şey atmıyor. Her şeye diyor ki Vefa uyduruyor, Vefa yalan söylüyor. Ama şimdi mezar açılmış, eee, kanıt bulunmuş, eee, mahkeme, aaa, müebbet vermiş. Hâlâ diyor ki bunlar hepsi Vefa'nın uydurmaları. Yahu mahkeme kararı birinin uydurması üzerine gitmez ki, delil bulunduktan sonra karar verir mahkeme. İddia değil ki bu, iddia olmaktan çıkmış.
Tabii ki. Yani bunlar tamamen Vefa'nın uydurmaları diyor. Kime göre, neye göre diye bir de sorguluyor. Yani mahkeme kararına göre olan bir şeyi neye göre diye sorgulamak çok saçma.
Şimdi senin orada bir iddian var. Diyorsun ki bizi dev devlet düşmanı olarak zaten yetiştiriyorlardı ve devlet düşmanı olarak yetiştirdikleri için biz devlete de güvenmiyorduk. Eee, yıllarca da devletten korktuk, güvenmedik.
Evet.
Aslında, eee, Erdem de orada bir şeyi itiraf ediyor. Yayında baktığın zaman, eee, diyor ki kime göre, neye göre mahkeme karar dediğinde mahkemenin kararını zaten kabul etmiyor, reddediyor direkt. Yani devletin bütün her şeyi yani, eee, diyor ki siz kendi kendinize çalıp kendi kendine oynadınız. E, sanki Vefa'nın da şeyi var böyle, işte bütün bürokraside arkadaşları var, bu kararı aldırdı falan, o kadar gücü varmış gibi böyle algılıyor. Abicim zaten on sekiz yaşından itibaren isyanı başlatmış ve mücadele eden, eee, bir çocuktun ve şu an bir gençsin.
Evet.
Yani o buraya gelmiş birinden bahsediyoruz.
Evet.
Hani şimdi ben de biraz bakacaktım, diyecektim belki de hani Vefa'nın tanıdıkları vardır. İşte gitti çözdü bu olayı falan. Ama, eee, hikâyeye baktığımda çok da dramatik. Bu arada evinize baktığımızda evinizin görüntülerini de izledim. O mezarlığın içinde olan ev. Gerçekten bir kere şunu söyleyeyim, ev demeye bin şahit lazım. Yani neden o kadar bakımsız bir yer orası?
Şimdi e, bununla ilgili şöyle söyleyeyim. Yani Hüseyin Keskin kendi ailesine zulmetmekten e, zevk alan birisiydi diyeyim. Yani her gün mutlaka birisini döver ve eziyet eder. Kendi maddi şartları ne kadar iyi olursa olsun. Yani şimdi Hüseyin Keskin şu an oradaki evde garibanmış gibi gösteriliyor olabilir. Hüseyin Keskin yıllarca milleti dolandırarak yani dört tane şirket kurup iflas edip batak vermiş birisi. Ve bütün bu esnada da sürekli yani bir şekilde olur olmaz para harcamaları var. Ortada hiçbir şey yok. Yani şöyle belirteyim. Ben o evden on sekiz yaşında ayrıldım. Yani benim kendime ait bir bilgisayarım yoktu. Benim okul kaydım yoktu. Benim herhangi bir sağlık kuruluşuna gidip işte hastalandığımda tedavi olma şansım yoktu. Aynı şekilde kardeşlerimin de bu süreç böyleydi. Kendisi yani bana göre biraz kafadan problemli olan birisi. Yani tanıdığım kadarıyla diyeyim artık. Hatta kendisinin de iki bin on sekiz yılında Bakırköy Ruh ve Sağlık Hastalıkları bölümünden kendisine ebeveynlik yapamaz raporu verildi.
Şeye mi? Babanıza mı?
Evet, Hüseyin Keskin'in ebeveynlik yapamaz raporu var. iki bin on yedi yılında veriliyor, şey, iki bin on sekiz yılında veriliyor bu rapor. Fakat çok enteresan ki iki bin on dokuz yılında e, Hüseyin Keskin'e çocuklar tekrar teslim ediliyor. Reşit olmayan küçük kardeşlerim. Yani ve ayrıyeten de yüzde doksan zihinsel engelli olan ablam teslim ediliyor. Yani şöyle, aile bireyi olamaz birisi yüzde doksan engelli bir şahsı ona emanet ediyorlar. Bununla ilgili de mesela sosyal hizmetlerde çok mücadele verdim ben. Ee, Aydın Söke Sosyal Hizmetleri ben defalarca dilekçeler verdim. Yani iki bin yirmi bir yılında başladım. iki bin yirmi dört yılı e, Mayıs ayına kadar defalarca şikayette bulundum. Defalarca dilekçe verdim. Yani bana dedikleri tek şey şu: en kötü aile ailesinden iyidir. Diyordum bu adamın aile bireyi olamaz raporu var. Yani bu çocuklar bununla kalamaz. Bize raporu göster diyorlar. Yani şimdi e, insanların algısı biraz farklı olabilir. İşte Hüseyin Keskin de mahkemelerde defalarca şey yapıyordu. E, vefanın karanlık gücü var falan filan diye. Yani ben Bakırköy Ruh Sağlık Sinir Hastalıkları bölümünden Hüseyin Keskin'in aile bireyi olamaz raporunu ulaşamadım. Ulaşabilseydim zaten iki bin yirmi bir yılında e, o çocukların o evden alın, tekrar alınması için yeterli sebepti. iki bin yirmi dört yılına kadar da bu çocuklar onunla beraber kaldı. Çocukların beynini yıkadı. Dediniz ya Erdem işte mükemmel bir oyuncu şu an. Yani Erdem güdümlenmiş bir potansiyel canlı bomba.
Evet.
Yani ben o evden çıkmadan ortalama bir üç yıl önce falan ben de o şekilde güdümlü potansiyel bir bombaydım. Erdem nasıl e, bugün mahkeme kararlarına her şeye itiraz ediyorduysa e, ben de o zaman tüm devlet şeylerine düşmandım. Devlete itiraz ediyordum. E, işte devlet kurumlarına gittiğimizde kız kardeşlerimin işte fuhuş mafyalarına satılacağını, işte ben kendim gittiğimde benim organlarımın organ mafyalarına satılacağına kadar yani olağanüstü şeylerle beynimiz yıkandı yıllarca. Ve mesela babam da yani Hüseyin Keskin başlı başına bir e, Atatürk düşmanıydı.
Belli zaten çünkü, eee, Atatürk devlet düşmanı olan zaten dolay net olarak da Atatürk düşmanı oluyorlar.
Bir de kendini böyle din kisvesi altına sokanlar, yani kendini böyle dinde önemli görenlerin hepsi nedense Mustafa Kemal Atatürk'e karşı bir alerjileri var.
Evet.
Bunu da çözmüş değiliz. Ama, eee, Mustafa Kemal Atatürk yani iyi ki Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş.
Evet.
Yani saygı ve rahmetle de anıyoruz. İyi ki de, eee, o dönem böyle şarlatanlara yer vermemiş. Yani o şarlatanların haddini bildirmiş. Çünkü sizin de yaşadığınız şey tamamen bir şarlatanlıktan ibaret. Yani bir şarlatanın kurduğu bir düzen var ve bu korku düzeninde sizleri idare etmeye çalışan bir adam var. Yani evet, eee, tabii ki mantıken baktığınızda neden? İşte babanız sonuçta, işte bir tarafta anneniz var, kardeşlerinizle beraber yaşamanız evet mantıklı geliyor insanlara. Eee, en kötü aile ailesizlikten iyidir. Ya öyle değil. Aile bu kadar kutsal değil. Bazı aileler kutsal. Yani her aba her baba ebeveynlik yapamaz, her anne ebeveynlik yapamaz. Yani böyle yapa yapa bir sürü çocuğu, eee, gidip istismarı, eee, aile istismarına uğrayan bir ço- bir sürü çocuğu ailenin yanında bırakıyoruz. Yani böyle bakmamak lazım ki bence resmi kurumların da böyle bakmaması gerekiyor.